Sevgili izleyicilerimiz, videomuza hoş geldiniz. Bilmeyen izleyicilerimiz için burada bir bilgi paylaşmak istiyorum ve videomuzun konusunun da bu bilgiyle alakalı olduğunu söylemek istiyorum. Biz İyi Gelir olarak yaklaşık 2 senedir İyi Gelir'in web sitesinde piyasaları çok iyi takip edemeyen, yatırım fonlarını çok iyi bilemeyen, karar veremeyen yatırımcılar için robo portföyler yayınlıyoruz. İyi Gelir'in bir algoritmasıyla, bir metodolojisiyle piyasadaki değişimlere göre sepetleri değiştirdiğimiz yatırım fonlarından oluşan ve içeriğinde farklı risk profilleri için farklı TEFAS'tan seçilmiş yatırım fonları olan sepetler bunlar. Ve biz bu sepetleri her ayın başında yayınlıyoruz. Temmuz ayı için oluşturduğumuz farklı risk profilleri için sepetlerimizi de Cuma akşamı yayınladık. Web sitemizden, artık İyi Gelir Fon platformundan bu portföylere ulaşabilirsiniz. Ben de bu videoda size güncel olarak hangi portföylerimiz var göstermek istiyorum. Şu anda İyi Gelir'in ana sayfasındayım, fon platformundayım. Menüde güncel portföyler butonuna tıklarsanız bu İyi Gelir'in robo portföylerine götürüyor bizi. Burada 3 farklı yatırım fonu için biz portföyler oluşturuyoruz. Bir tanesi bunun yatırım fonları, bir diğeri faize duyarlı yatırım fonları, bir de emeklilik fonları için oluşturduğumuz portföyler. Ben şimdi size öncelikle yatırım fonları ile ilgili olan portföylerimizi göstereceğim. Hemen başla butonuna tıkladıktan sonra sevgili izleyicilerimiz, öncelikle bir yatırımcı davranışı seçiyorsunuz. Burada 4 farklı risk profiline göre, yatırımcı profiline göre seçim yapabilirsiniz. Eğer riskten çok korkan bir yatırımcıysanız korumacıyı, biraz daha risk alabiliyorsanız dengeliyi, bunun bir tık daha üzerinde risk alabiliyorsanız hareketliyi, çok risk almak ve çok getiri elde etmek istiyorsanız da hırslı profili seçebilirsiniz. Ben şimdi burada dengeli profili seçeyim örnek olarak. Burada da başlangıçta yatıracağınız tutar, yani ne kadarlık bir yatırım yapmak istiyorsunuz diye soruyor. Buraya bir 1000 lira girelim. 1000 lirayı şimdi portföy dağılımını gör dediğim zaman İyi Gelir'in dengeli profil için oluşturmuş olduğu dağılıma götürecek bizi. Öncelikle bir varlık dağılımı görüyorsunuz burada. Bu varlık dağılımına göre dengeli profilde paranızı, portföyünüzü nasıl bölebileceğinizi gösteriyor. Bunun %34'ünü, yani 340 lirasını nakit, %56'sını, 560 lirasını döviz, 100 lirasını da hisse senedi olarak tutabileceğinizi söylüyor. 1 Temmuz Cuma günü de dağılımın son güncellenme tarihi. Siz tabii isterseniz bu dağılıma göre farklı yatırım araçları da seçebilirsiniz. Örneğin döviz için gidip gerçekten dolar veya euro alabilirsiniz. Hisse için hisse senetleri satın alabilirsiniz.
Ya da isterseniz fon tabii ki alabilirsiniz, yatırım fonu satın alabilirsiniz. Burada aşağıda fon dağılımı kısmında bizim yukarıda görmüş olduğunuz yatırım araçları için, yani nakit, döviz ve hisse senetleri için seçmiş olduğumuz TEFAS'tan yatırım fonlarını görmektesiniz. Örneğin döviz için İş Portföy'ün Eurobond borçlanma araçları fonu, döviz fonu, IPV. Onunla beraber TEB Portföy'ün Eurobond fonu TPL bu ay bizim portföylerimiz içerisine girmişler. Hisse senetlerinden Tacirler Portföy'ün TKF'si ve Hedef Portföy'ün NNF fonu portföylerimizde yer alıyor. Ve nakit içinde para piyasası fonları var. İlki Nurol Portföy'ün para piyasası fonu, ikincisi de İstanbul Portföy'ün birinci para piyasası fonu portföylerimiz içerisinde yer almışlar sevgili izleyicilerimiz. Bu kısım yatırım fonlarıyla ilgili olandı. Şimdi bir de gidelim isterseniz faize duyarlı yatırımcılar için olan kısma bakalım. Hemen başla butonunu tıkladım. Orada da bu kez diyelim ki hareketli portföyü seçelim. Hareketli portföyde de gene 1000 liralık bir yatırım yapalım. Burada gene portföy dağılımını gör dediğimde bu kez portföyümüzün %78'ini döviz, %22'sini nakitten oluşturacağımız bir portföy kurguluyor. Ve burada da iki tane döviz fonu var. Burası faize duyarlı yatırımcılar için. Bir tanesi Ziraat Portföy'ün katılım fonu döviz. Bir diğeri de QInvest Portföy'ün kıs kodlu kira sertifikası katılım döviz fonu. KT Portföy'ün para piyasası katılım fonu da %22 oranında portföylerinizde tutabileceğinizi söylüyor. Bunlar tabii ki yatırım tavsiyesi değil sevgili izleyicilerimiz. Siz isterseniz buradaki yatırım araçları için farklı varlıklar veyahut da farklı fonlarda seçebilirsiniz. Bir de BEFAS tarafına bakalım. Yani bireysel emeklilik sistemindeki emeklilik fonları tarafına bakalım. Burada biz hem biliyorsunuz artık emeklilik şirketinden bağımsız olarak fonları, emeklilik fonlarını BEFAS sistemi üzerinden seçebiliyorsunuz. Yani sizin hesabınız hangi emeklilik şirketinde olursa olsun diğer emeklilik şirketlerinin fonlarını satın alabiliyorsunuz. Biz burada İyi Gelir'in robo portföyleri olarak hem emeklilik şirketleri bazında, emeklilik şirketleri için onların fonlarından hem de tüm BEFAS'tan, tüm emeklilik fonları arasından robo portföyler oluşturuyoruz. BEFAS'ı ben burada göstermek istiyorum. BEFAS'ta da diyelim ki biz dengeli bir portföy yine seçtik. Burada gene 1000 liramızı yatıralım. Portföy dağılımı dedim. Portföy dağılımı dedikten sonra bana bir varlık dağılımı yaptı. Dedi ki %34'ü tahvilden oluşsun portföyünün, %24'ü altından, %29'u dövizden ve %13'ü de hisseden oluşsun dedi. Ve bunlarla ilgili olarak da BEFAS'tan seçmiş olduğu fonlar şöyle. Tahvil için bakalım öncelikle. Tahvil için seçtiği fon Anadolu Hayat Emekliliğin ikinci borçlanma araçları AH1 kodlu fonu. Bir de FIBA Emekliliğin Atlas Portföy Özel Sektör Borçlanma Araçları Fonu FA kodlu fon. Altın için %24 oranında altın için ne seçmiş diye bakacak olursak AGESA Hayat ve Emekliliğin Altın Fonu AEL kodlu fon, bir de BNP Paribas Cardif Emekliliğin Altın Fonu BNA'yı seçmiş. Döviz olarak baktığımızda VET Türkiye Hayat ve Emeklilik Kamu Dışı Borçlanma Araçları Emeklilik Fonu'nu seçmiş. Bir de MetLife Emekliliğin gene kamu dışı borçlanma araçları yani Eurobond fonunu seçmiş. Hisse senedi içinde %13 oranında hisse senedi içinde CHH kodlu Signa Sağlık Hayat ve Emekliliğin hisse senedi emeklilik fonunu seçmiş. Bir de BNP Paribas Cardiff'in emeklilik hisse senedi fonunu BPH kodlu fonunu seçmiş bu ayki İyi Gelir Robo portföylerimizde. Evet sevgili izleyicilerimiz, siz de eğer kararsızsanız, portföylerinizi nasıl oluşturacağınızı bilemiyorsanız İyi Gelir'in fon platformundan robo portföylerimizi inceleyebilirsiniz. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum. Hoşça kalın.